Merhaba arkadaşlar. Bugün polar apoları küçük bir tekrar edelim. Öğrenmeniz için çekiyorum bakın. Polar neydi? Kutuplu olan. Apolar da kutupsuz olan. Biz polardan başlayalım. Polar kutuplu olan, yani farklı olan. bir, iki. Bakın ikisi de farklı. bir, iki tane kutup var. Mesela bakın burada ikisi farklı. Helyumla bromür. İkisi farklı olduğu için polar oluyor. Mesela bakın. Burada elektron çifti kalmış değil mi? Bakın burada iki tane elektron, bir çift kalmış. Bir çift. Burada bir çift elektron kaldığı için bu polar. Değil mi? Şimdi gelelim apolar arkadaşlar. Apolar da kutupsuz olan. Bakın burada mesela ikisi de aynı. Aynı olunca yani kutupsuz. Aynı olunca kutupsuz yani apolar oluyor. Mesela bakın burada ikisi de aynı. İkisi aynı olunca hemen apolar diyeceksiniz. Mesela bakın bu oysa, bu oksitse bu da oksittir. O yüzden bu apolar. Kutupsuz. Mesela örnek. Mesela burada bir, iki, üç. Mesela bu polar mı apolar mı? Bakın burada bir, ikisi. İkisi de aynı değil mi? Bu vermiş, ikisini aynı olarak vermiş. O yüzden bu apolar. Bir de bunun üstünde elektron çifti kalmamış. Aa bakın. Elektron çifti kalmış. Bakın burada bir çift. Burada bir çift. Eğer bir çift falan kalırsa, nokta kalırsa zaten polar. Burada çift. Hani nokta, hani bir çift. O yüzden apolar kutupsuz. Bu kadar basit arkadaşlar.